Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Livik haritasında oynuyoruz.
Bring that ice, boy. Walking on that side, yeah. They can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ay.
Bana göre buranın bootcamp'i olan Midstein'i arkadaşlar, haritadan izlenimlerinde onu görüyorum.
Evet. Bir kişi geliyor. Yukarıdan gördüm. Of, gelenler var.
Tamamdır Harry, o iş bende, bırak bana bırak.
Allah Allah.
Silah bulamadım o değil mi? Şimdi buldum. Şuradan da dürbünümü aldım, soldan da sesi aldım.
Tavayla dolaşıyorum ben.
Bu tek gelmiş galiba.
Çok harika.
Ya da bot, bilmiyorum, indirdik.
Hmm. Silah.
Uzi var.
Uzi salonu.
Al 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 al.
Tamamdır.
Bir üst kata da bakalım. Kar buldum. Şöyle U M P var burada, silahın yoksa eğer. Dikey tamam.
Vallahi şimdilik dursun da.
Tamam. Kastım.
Buranın lootu niye böyle oldu ya bu sefer?
Niye?
Önceden çok güzel bir loot var. dört var, altı var istiyorsan.
Dürbün lazım. altıyı da alırım. üç dört de alırım.
Tamam.
Şöyle fena değil yine ya.
Şuradan bir şöyle. Ben daha hiçbir şey bulamadım ya. Çanta dahi bulamadım.
Çanta bende de yok.
Yelek bile yok. Heh, Scar buldum bir tane.
Güzel. Buluruz ya, burada loot'ta sıkıntı yok da.
Alt, altı x'e buraya koydum. Gel al.
Dursun da sen de alayım ben.
Malzemeler bende.
Sırt çantası. Heh, tamam. Alıyorum.
Tamam, burada bir de Scar bulduk bir de. Sağda ses var.
Adamlar bayıldı.
Nerede bayılttın? Benim burada da ses vardı. Hala var. Benim burada iki kişi var. Biri bayıldı.
Geldim geldim hemen geldim.
Arkadaş. Arkadaşı burada. Şu çalıların arkasına dikkat. Tamamdır, öldüler.
Harikasın.
Hı.
Bir tane uzaktan giden var. Karşıda.
Marked a location.
Dürbünü attın mı, duruyor mu sende?
Al.
Tamam.
Attım.
Tamamdır. Gördüm.
Adam çıktı.
Bayıldı.
Harikasın.
Oraya doğru oynayalım istersen. Bot değil galiba.
Vallahi olur. Bunun arkadaşı nerede?
Vallahi bana herhalde bu bot.
Öyle duruyor ama. Tepemize red zone inmeyecek.
Hadi bakalım. Bakalım. iki x var alacaksan.
Yo yo, dürbünüm var şimdilik. Bir araç bulalım da drop kovalayalım ya.
Tamam o zaman.
Gel mekanımıza geri dönelim.
Aynen öyle. Drop şu an süper gider. Gördün mü hiç araç?
Araba geldi. Araba geldi arkamızdan. Bizim arabayı mı aldı gidiyor lan bu?
Dur, çarptı.
Nereye gitti o ya?
Ağacın arkasında.
Kaç.
Kaçıyor.
Biraz sollu geldim. Öbür adam da çıkmasa bari. Gördüm. Önümde bacanak.
Nerede?
Önümde. Bir can basacağım ben. Molotof oturttum, ona da kaçabilir. Of. Bot zaman değil.
Arkadan da sıkan var.
Bot. Bot bekle. Allah kahretsin. Bota bakacağım diye. Şurada bot var. Önünde bacanak. Önünde lan, önünde. Bo- botu alsana bir. Sağında. Bota bayıldım ya.
Saklan saklan.
Can da basamadım.
Benim de canım da yok. Hemen şu cover al hemen.
Ben buradayım, bir can basacağım çıkmadan.
Öyle gel.
<clears throat> Geliyorum. Sana, sana sıkıyor.
Adamı gördüm.
Gördüm, ben de gördüm. Öldü.
Harikasın.
O drop'un orada adamlar var.
Gördün mü?
Görmedim de ses o taraftan geliyordu. Bunda da M dört varmış, bunu alayım. Şu altı x şuna takalım. Gel araçla girelim istersen.
Hadi şu drop'a gidelim. Drop'a de devam et.
Karşımızda bir yerde de tam... Aha, gördün mü? Yo, görmedim. Abi yine sabit durma, soldan da sıkan var. Şu adamı alalım gel. Gördüm.
Şurada can rush rush.
Enemies ahead.
Rushla rushla can az kafaydı o.
Başladım.
Sağdan da ses var. Bu öldü bot. Anam be.
Nereye kayboldu?
Tamam, bitti bu.
Arkasın.
Arkadaş var mı ki yakınlarda? Oo, gördüm.
Şu çat. Oo arkada.
Tamam, bu da öldü.
Of bayıldım ben.
Gel.
M K, M K ile beni aldı ya.
Az.
Arkaya doğru açılma, açılmamız lazım.
Yo yo, can canını bas, birini bayılttık mıydı sıkıntı yok. Adamı görürsem gördüm gördüm.
Tamam çatıda, çatıda o. Gördüm.
Gördüm gördüm.
Of benden yedi de beni kaldır.
Benden de yedi. Sen can basmadın mıydı?
Bastım. Kask gerek bir şey kalmadı. M K ile aradı beni.
Şu arkadaki bota ba- bakamazsın. Kafasından vurdum da.
Hala orada mı?
Biri bayıldı. Arkadaki bayıldı. Dışarıda bayılttım.
Enemies ahead.
Gel yavaştan girelim bunlara. Şu adama bakalım gel. Gel şuna bak, kask geliyor.
Vallahi iyi olur.
Bunda da kar varmış.
Hı. Para ben geçeyim ya.
Göstermiyorlar. Kafaya kar yiyince.
Hı. Şöyle sağdan sağdan açılalım.
Görebiliyor musun? Ana, adamlar kayboldular ya.
Yok hayır.
Kasıyor, yaklaş. Rushlıyorlar mı ki?
Sağdan araba geldi.
Ara.
Araba geldi.
Gel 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 gel. Biri düştü. Bunlar o adamlar. Baygını öldürme sakın. Araba durdu. Gördüm. Şurada.
Nerede durdu?
Enemies ahead.
Ben sollu çıkıyorum. Kaya arkasında bacanak. Şu kayanın arkasında.
Enemies ahead.
Soldan görebilirsem. Göremiyorum şu anda.
Bomba yer mi?
Dene bir.
Of, el bombasına bayıldı.
Bir diye atarsan at.
Arkadaşını kurtarıyor sanırsam. Of, düşmedi bu. Molotof attım. Bir tane az.
Bayıldı.
Bas. Bas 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 bas.
Tamam, öldü.
Bundan kask yeleğimi ben aldım.
Tamam, bir şeye ihtiyacımız yok zaten.
Eh.
S K S var. Oo, yak.
Of.
Yak.
Araba gelen var.
Burada olduğumuzu biliyorlar. Son dört kişi. Yakın mı? Bir yerde.
Bomba attığına göre yakın bir yerlerde de.
Soldan sanki ses geliyor gibi de senin sesin galiba. Gel biraz sağ çıkalım istersen.
Şuradan şöyle bir aşağı doğru bir el bombası atayım bakayım.
At bakalım.
Gel arkadan dolanalım. Aa, sis bombası attı.
Ben attım, ben attım onu.
Önümde.
Ben attım onu. Önümüzde bir yerde olabilir ya.
Araba geldi.
İşaret durdu.
Durdu araba. Neredesin? Benimle misin?
Ben ya yanındayım, yanındayım. O.
Adamı gördüm.
O da beni görmüş.
El bombası.
Bir cam basıyorum. Kulübenin içinde galiba.
Kulübenin içinde galiba. Bekle bir dakika.
Aynen, kulübenin içinde.
Bayıldı. Can basıyorum.
Onu aldım. Onu aldım. Arkadaşı gitti artık.
Bomba geldi.
Geri çekil az. Artık tek başınasın. Şunu şöyle bir atsam. Sağdan ses geldi.
El bomban yok mu?
Ses geldi sağdan.
Bakıyorum ben.
Alan temizdi. Aç şöyle. Of, arkadan geldi.
Ben de can bırakmadı.
Ben de aynı şekilde.
Ağacın arkasından bu nerede göremedim.
Ben de göremedim de.
Bak.
Sanırsam ağacın arkasında.
Ya da yerde yatıyor. Dur bakayım şu kulübenin oraya doğru gidelim bacanak.
Gel şöyle arkadan arkadan alana doğru girmeye çalışalım. Kulübenin arkasındaki öldü.
Öbür sıkan da yakın.
Son bir kişi.
Son iki.
Yok pardon, iki kişi.
Şuraya doğru bomba atıyorum şöyle.
Alana sokma.
Şu anda hiçbir şekilde görüş yok. Yerde yatıyorlar galiba bunlar.
Alan bizde, gelecekler.
Ana beni düşürdüler.
Dikkatli ol. Of.
Adam biri kulübenin arkasında sana doğru geliyor.
Enemies ahead.
Çok güzel. Öbürü de arabanın arkasında. Arabanın tam arkasında. Arabayı tara bacanak.
Enemies ahead.
Beni aldı. Ara
Yes.
Çok güzeldi. Eline sağlık Harry. <laughs>
Eyvallah. <laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.